Topu nerede eliyle tutarsa hakem tarafından cezalandırılmaz? A. Orta yuvarlakta. B. Ceza alanında. C. Santrada. D. Çeyrek dairede.
Futbol sevdiğimiz bir konu. Ee, kaleci eliyle topu e, tutması ya da eliyle e, elini kullanması ceza alanı içerisinde olur. Dolayısıyla cevap e, B, ceza alanında son karar.
Aslan ve kaplan. B. At ve eşek. C. Tilki ve çakal. D. Köpek balığı ve katil balina.
Bu soruda at ve eşek ve köpek balığı ve katil balina olduğunu düşünmüyorum. Aslan ve kaplan ve tilki ve çakal arasındayım. Burada e, seyirciye joker, seyirciye sorma joker hakkını kullanmak istiyorum.
Peki seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Hangi ikisi köpekgillerdendir? A. Aslan ve kaplan. B. At ve eşek. C. Tilki ve çakal. D. Köpek balığı ve katil balina. Evet seyircilerimiz yüzde altmış altı ile C yani tilki ve çakal seçeneğini işaretlemişler.
Evet, şey, seyircilerimize güveniyorum. C, tilki ve çakal son kararım.
Sözlük tanımına göre oturtma ne şekilde kesilmiş patates, patlıcan, kabak ve benzeri sebzelerden yapılan bir tür kıymalı yemektir? A. Küp küp. B. İnce uzun. C. Deltoid deltoid. D. Halka halka.
Konumla alakalı e, olduğu için uzatmayacağım. D, halka halka son kararım.
Drama Köprüsü adlı türküyü seslendiren kimdir? A. Neşet Ertaş. B. Ruhi Su. C. Aşık Veysel. D. Ferhat Yücel.
Sorumuz geliyor. Tolstoy'un Anna Karenina adlı eseri hangi ifadeyle başlar? A. Kentin sesi hiç kesilmezdi. B. Bütün mutlu aileler birbirine benzer. C. Ben hasta bir adamım. D. İsmail deyin bana.
Erdem Hoca da e, müzik alanında bu soruyu bilebilecek kişi Profesör Doktor Mehmet Çeribaş olduğunu düşünüyorum. E, bana faydalı olabileceğini düşündüğüm. Mehmet Hoca'nın, Sayın Mehmet Çeribaş'ın aranması.
Mehmet Bey mi arıyor?
Evet.
Peki. Alanı nedir Mehmet Hoca'nın?
Çağdaş Türk Lehçeleri Edebiyat Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Çeribaş.
Çok güzelmiş.
Ee, kendisi inanılmaz bir bilgi birikim. Yani derya deniz lehçeleri.
Çağdaş Türk lehçeleri. Günümüzdeki lehçelerden bahsediyoruz yani.
Evet, Kazakça, Kırgızca kendisi çok rahat şekilde konuşabiliyor böyle Özbekçe.
Harika.
Bütün hepsini anlayabiliyor.
Ne güzelmiş.
Tabii biz e, yanında biraz şeyiz, onun, e, cahil kalıyoruz. Çok bilgili bir insan kendisi.
Estağfurullah. Estağfurullah. İyi akşamlar Mehmet Hocam. Oktay Kaynarca ben. Teşekkür, teşekkür ederim.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Biz de iyiyiz. Gayet iyiyiz.
Allah iyilikler versin.
Sağ olun. Kulaklarınızı çınlattık.
Sağ olun, sağ olun, var olun. Biz de sizi sık sık çınlatıyoruz inan ki kulaklarınızı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet.
Buyurun Oktay Bey.
Doğan bir soruda takıldı ve sizin yardımınıza ihtiyacı var.
İnşallah bildiğim bir sorudur.
İnşallah. Ben şimdi soruyla birlikte Doğan'ı sizi, Doğan'la sizi baş başa bırakıyorum otuz saniyeliğine.
Tamam, tamam.
Hazır mısınız?
Tamam, hazırım. Buyurun lütfen.
Peki, ben süreyi başlatıyorum. Buyurun.
Aha.
Mehmet abi, Tolstoy'un Anna Karenina adlı eseri hangi ifadeyle başlar? Tolstoy'un Anna Karenina eseri adlı eseri hangi ifadeyle başlar? Kentin sesi hiç kesilmezdi. Bütün mutlu aileler birbirine benzer. İsmail deyin bana, ben hasta bir adamım.
Doğancığım hatırlamıyorum inan ki.
Anladım.
İnan ki, inan ki hatırlamıyorum. Hatırlasam ya.
Teşekkür ediyorum Mehmet abi.
Ben teşekkür ederim, hatırlamıyorum.
Çok sağ ol. B. Bütün mutlu aileler birbirine benzer, son kararım.
Evet, ben hasta bir adamım. Yer altından notlar Dostoyevski.
Aslında başta, aslında en başta biliyordum.
Diğeri de İsmail Bey'in bana da Moby Dick.
Fakat evet, evet.
Herman Melville.
Onu
bin dokuz yüz elli dokuzdan günümüze kadarki Süper Lig tarihinde en çok gol atan, en çok galibiyet alan ve en çok puan toplayan futbol takımı hangisidir? A. Galatasaray. B. Beşiktaş. C. Fenerbahçe. D. Trabzonspor. Nasıl futbollarımız?
çok, çok, çok iyi. Çok severim futbolu.
Çok iyi.
Evet, yani e, bütün maçları hemen hemen izlerim. Bu konuda eşim de çok fazla kızar aslında da. E, şu an yani oyun varyasyonlarına kadar anlatabilirim. O kesimde böyle en çok puan alan, en çok şampiyon olan. Bize kadar Süper Lig tarihinde denildiği için bin dokuz yüz elli dokuz hani bir milat olarak kabul ediliyor işte bu e, yıldızların alındığı tarih çekişme içerisinde. Tabii Türkiye'de genelde Galatasaray ve Fenerbahçe bu konuda bayağı bir birbirleriyle çekişiyorlar. Beşiktaş ve Trabzonspor'u bu bağlamda eliyorum. Trabzonspor'un dört beş tane şampiyonluğu var. Beşiktaş'ın e, yine e, şampiyonluk sayısı Galatasaray ve Fenerbahçe'ye nazaran az olduğu için e, bu ikisinin olduğunu düşünmüyorum. Fakat şöyle bir durum var. Galatasaray çok fazla şampiyonluk almasına rağmen en fazla ikinciliği olan takımın ya da en fazla puan toplayan takımın ya da şampiyonluğa en fazla hani e, kafaya oynayan takımın Fenerbahçe olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Beşiktaş, Trabzonspor'la şampiyonluk için çekiştiği yıllarda da çok fazla puan aldığını düşünmekteyim. Fenerbahçe son kararım. Riske girdim. Aslında risk değil o aslında. Galatasaray bazen işte yedinci, sekizinci oluyor. İşte orada çok büyük puan kayıpları oluyor. Galibiyet sayısında azalma oluyor ama Fenerbahçe bir ve ikide kaldı. Taraftarlarını da buradan selamlıyoruz. Hiçbirini de kırmadan, üzmeden.
Ve jokersiz geçtik burayı.
Evet.
Evet. Evet. Sırada iki yüz bin lira değerindeki dokuzuncu sorumuz var. Ve soru geliyor.
Susam Sokağı karakterlerinden Büdü'nün en sevdiği sayı altı iken Edi'nin en sevdiği sayı kaçtır? A üç, B dört, C altı, D sekiz milyon iki yüz kırk üç bin yedi yüz yirmi bir.
Ben küçücük bir yerde büyüdüm Oktay Bey. Küçücük. Adana'nın en küçük ilçelerinden bir tanesi olan Feke. Zaten bulmacalarda çıkar pek bir. Küçücüktür böyle. Ee, Adana'nın Feke ilçesinde büyüdüm. İlköğretim, ortaokul, lise hep orada okudum ben. Aslen Adana Ceyhanlıyım ama doğum yerim Ceyhan ama Ceyhan'da küçücük bir yeri Mercimek. Çok ilginç bir şey söyleyeyim ben size. Yemediğim tek şey, tek yemek mercimektir. Ve köyümün adı da Mercimek.
Niye?
Bilmiyorum, çocukken çok fazla yedirmişler herhalde. Ondan sonra da çok nefret etmişler.
Ha, şu anda yemediğin en çok.
Yemediğim tek şey mercimek.
İlginçmiş.
Evet.
Üzerine gitseydin keşke.
Üzerine gittiğim zaman kusuyorum.
O kadar.
<laughs> Evet.
Bak çok ilginç.
Evet. Yani onun dışında bütün yemekleri taştan yumuşak her şeyi yerim tabiri caizse.
Mesela mercimek köftesi diye bir şey var mesela. O da mı dokunuyor?
O Adanalılar onu bir güzel yapar. Mersin, Adana çok lezzetli yaparlar.
Evet, çok güzel yaparlar. Doğru. Peki.
Fakat ben gördüğüm zaman kaçarım evden böyle.
Ondan da.
Tabii tabii.
Çok ilginç.
Çorbası, osu busu evde yapılmaz mesela.
Çok ilginç.
Eve gelmem. <laughs> Eve gelmem yani. O denli.
Enteresan.
Ama diğer mesela sevdiğim çok çok sevdiğim yemek var. Ee, fakat e, yemediğim bazı yemekler var işte. Bunlardan bir tanesi de mercimek. Bu köyümün adıdır. Ceyhan Mercimek Köyü, Mercimek Kasabası. Fakat benim büyüdüğüm yer Adana Feke. Şimdi bizim evlerimiz orada çok böyle kagir evlerde büyüdük biz tabii ki. Böyle hani e, biraz daha tek katlı evlerde. E, sobanın yanında büyüyorsun, eliyle büdüyü izleyerek büyüyorsun ister istemez. Fakat bu aklımda hiç kalmamış. Hiç kalmamış. Edi ile Büdü'yü evet hatırlıyorum hayal meyal ama sev...
Ama oturup da doğru dürüst seyrettiğim bir şey değildi diyorsun yani açıkçası.
Aslında hafızam çok iyidir. Duyduğumu unutmayan bir insanım. Ee, Mehmet Hocam da iyi bilir bu konuda. Bazen öğrencileri de sıkarız da.
Susam Sokağı, Susam Sokağı sadece çocuklar tarafından değil, büyükler tarafından da aslında bayağı böyle eğlenceli bir şekilde seyredilen bir programdı. O yüzden de insanların aklında var aslında Edi ile Büdü. Hatta şarkıları, işte söyledikleri, yaptıkları şeyler.
Değil mi?
O yüzden enteresan bir soru dediğin gibi.
Beynimizin ne kadar gerisine atmışsak artık şey yapmamışız. Edi ile Büdü.
kırk beş değil mi yaş?
Yaş kırk beş, evet.
Tam da aslında o zamanlara denk gelen bir.
Tabii tabii evet.
Program.
Evet, küçüktü zaten, çok fazla bir kanal yoktu. Mecburen onları izliyordunuz.
Evet.
İşte pazar günleri, pazar konserinden sonra çıkacak e, çizgi filmleri böyle heyecanla bekliyordunuz. E, bunlar güzel anılar olarak kalıyor. Ama işte bu beynin çok arka loblarında kalmış bir bilgi herhalde. Ki şu an bende bu yok ama cevap vereceğim. Yani buraya geldim, buranın tadını sonuna kadar çıkartacağım. Tabii yani tabii ki cevap vereceğim.
Cevap verelim mi diyorsun?
Yani mutlaka cevap vereceğim.
Peki yüz bin lira ya da iki yüz bin lira. Ne değiştirir hayatımızı?
Hiçbir şey yani. <laughs> Aslında ee, buraya gelirken kızımla hep böyle gizli gizli konuşarak geldik. Kızım bir tek biliyor. Baba ne, ne yapacaksın? Kızım para önemli değil. Önemli olan sizin yüzünüzde güzel bir gülücük bıraksam benim için ya buradaki paraların hepsine değer diyorsun. Çünkü e, belli bir yaştan sonra değişiyorsun. Belli bir yaştan sonra artık başkaları için bakıyorsun. Çok fazla kendin için bakmıyorsun. Bir de bazı insanların hayatındaki dönüm noktaları çok garip oluyor Oktay Bey. Yani herkesin hayatında dönüm noktası başkadır, farklıdır. Benim e, hayatımdaki dönüm noktam diyorum ya, iki tane kızım var. Bir tanesi çok yaramaz.
Ne güzel, ne kadar güzel bahsediyorsun. Şöyle şunu söylemek istiyorum. Buraya gelen bazı yarışmacılarımızın hayat hikayeleri gayet patetik, gayet acıklı, gayet babalarına dair travmalarla dolu. Ve bir babanın kızlarına dair bu cümleleri kullanıyor olması özellikle günümüzde, özellikle günümüzde o kadar değerli ki, özellikle bu e, hepimizi umutlandıran bir şey. Yani çocuklar, e, özellikle kız çocuklar, çocuklarının babalarıyla olan ilişkileri gelecekteki yolculuklarını çok net belirliyor. O yüzden çok değerli bir şeyden bahsediyoruz şu anda biz.
Ne kadar güzel konuştunuz. Hele şu günümüzde insanlara verilen değerlerin biraz hani sorgulandığı dönemlerde kullandığınız cümleler, kullandığınız kelimeler o kadar değerli ki bizim halkımız için.
Maalesef enteresan süreçlerden geçiyoruz. O süreçler içerisinde özellikle kadınlarımızla ilgili yaşadıklarımız, ülkemizde son zamanlarda yaşadıklarımız bizi gerçekten çok zedeliyor, gerçekten çok üzüyor, gerçekten düşündürüyor. Oysa biz geçmişinden itibaren kadınlarına, özellikle kız çocuklarına, kadınlarına çok değer veren bir ülkeyiz. Çok değer veren bir toplumuz. Bizim için gerçekten çok önem arz ediyor kadınlarımız. Çünkü kadınlarımız, yani annelerimiz çocuklarımızın geleceklerini belirliyor. Çünkü benim çok sevdiğim bir laf var.
Bir çocuk Allah korusun babasız büyüyebilir ama annesiz büyümesi çok zordur. Tercih edilirse annesiyle büyüsün denir.
Kesinlikle. Yarışmadan bağımsız olarak benim kendi şahsi naçizane görüşlerimden bir tanesi, çok çabuk tüketen bir toplumuz her şeyi.
Bütün dünya öyle oldu aslında.
Şu an evet, biz bunu ne kadar yavaşlatabiliriz? Bunu eğitimde, eğitimde bizim kendi kültürümüzde bunu ne kadar yavaşlatabiliriz? Önce bunu sorgulamak gerekiyor. Şimdi benim amaç, birinci öncelikli amacım çocuk yetiştirirken bir vicdanlı çocuk yetiştirmek. Çünkü dünyanın en çok ihtiyacı olduğu şey bence vicdan. Vicdanlı bir birey yetiştirirsem dünyaya çok güzel birer tohum bırakmış olur, oluyorsunuz. Bunun dışında e, eğitimsel, işin eğitim tarafına baktığımız zaman bu benim şahsi kendi görüşüm. Hiçbir şekilde tabii ki daha iyi e, bu konuda çok daha iyi profesörlerimiz var, onlara saygı duyuyorum. Bu sadece şahsen, şahsen bir görüş olarak kabul edilmesini istiyorum seyircilerimiz tarafından. Ee, benim düşüncem e, bizim Türk kültürünün, gelenek ve göreneklerimizin, saygı, örf, adet, yemek, giyim, kuşam hepsinin ilkokul dördüncü sınıftan itibaren farklı bir ders olarak verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten kaybedeceğiz.
Güzel bir tezmiş, evet. Doğru. Haklısın.
Kaybetmememiz gerekiyor.
Doğru, haklısın. Evet. Evet. Şimdi gelelim sorumuza. Dolayısıyla cevabımıza.
Ben burada ben
Çift cevap joker hakkımız hala duruyor.
çift, şaka, çift cevap joker hakkını kullanmak istemiyorum. Ya da isteyeyim mi acaba? <laughs> Bir daha bakayım.
İstersen durumu tekrar özetleyeyim. Ben bu soruya cevap vermek istemiyorum dersen yüz bin lirayla eve gidersin.
Evet.
Cevaplaman ve yanlış cevap vermen durumunda elli bin lirayla eve gidersin. Fakat doğru cevap vermen durumunda iki yüz bin liramız olur. Belki de üç yüz bin lira değerindeki sorumuzu açarız. Ve jokeri kullanmak istersen, çift cevap jokerini kullanmak istersen bildiğin üzere cevap vermek zorundasın.
Şimdi Edi ile Büdü benim anlı, hatırladığım karakterlerden. Edi biraz daha böyle hani çok eğlenceli bir karakterdi. Yani çok böyle ee, biraz zıt bir karakterdi, farklı bir karakterdi. Büdü çok daha düzgün, normal. Ee, bizim İç Anadolu'nun insanı gibi böyle. <laughs> Çok daha düzgün e, biri olarak hatırlıyorum. Dolayısıyla buradaki aslında Edi'nin verebileceği normal bir cevap Edi ise eğer sekiz bin iki yüz kırk üç sekiz sekiz milyon iki yüz kırk üç bin yedi yüz yirmi bir Edi'nin verdiği E, Edi'nin en sevdiği sayı olarak düşünüyorum.
sekiz milyon iki yüz kırk üç bin yedi yüz yirmi bir. Şimdi soru diyor ki Susam Sokağı karakterlerinden Büdü'nün en sevdiği sayı altı. Büdü nasıl bir karakter?
Sakin, sessiz, düzgün, İç Anadolu'lu.
Kendi halinde, mülayim bir karakter.
Evet.
Peki. Karşılığında Edi nasıl birisi?
Böyle biraz daha hani nasıl? <laughs> Kelimeyi nasıl?
Daha uçarı, neşeli, daha ters, ters köşe.
Daha, evet, çok teşekkür ediyorum. Evet, evet.
Öyle mi? Peki.
Evet, kesinlikle öyle düşündüğüm için burada kesinlikle üç, dört, altının oldu olacağını düşünmüyorum.
Buradan yola çıkarak hangi rakamı seviyor olabilir? Evet.
Ee, burada sekiz milyon iki yüz kırk üç bin yedi yüz yirmi bir olacağını düşünüyorum. Sadece bir çıkarımla yola gidiyorum. Ve ben herhalde çift çeke, çift cevap e, hakkımı kullanmadan bunu cevaplamak istiyorum. Yani ilerlemek istiyorsam bunu yapmam lazım. Ya da burada fazla oturmam için bunu yapmam lazım <laughs> diye düşünüyorum. Ee,
Ne yapalım?
evet, cevap verelim. D sekiz milyon iki yüz kırk üç bin yedi yüz yirmi bir son karar.
Evet. Evet. Ve iki yüz bin liranın şu anda sahibiyiz ve sırada üç yüz bin lira değerindeki onuncu sorumuz var. Gelsin bir soru. Gelsin bakalım. İstanbul'da doğan ve İstanbul'da ölen ilk Osmanlı padişahı kimdir? A. İkinci Mehmet. B. İkinci Bayezid. C. İkinci Selim. D. İkinci Osman. Nasıl tarihlerimiz?
Aslında Volkan'ın bileceği soru işte. Volkan e, benim e, çok pişmanım şu an kullandığım şeylerden dolayı.
Hmm.
İnanılmaz pişmanım şu an. İkinci Mehmet olduğunu düşünmüyorum. Öncelikle İstanbul'da doğan ve İstanbul'da ölen Osmanlı padişahı olarak söyleniyor. Sarı Selim dediğimiz bin yedi yüz sekiz yılında, bin yedi yüz sekiz yılında katledilen, e, öldürülen, asılan e, İkinci Selim olduğunu düşünüyorum. Şimdi İkinci Mehmet, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'da doğmadığı aşikar. İkinci Beyazıt'ta olduğunu düşünmüyorum aslında. Sarı Selim ya da İkinci Osman olduğunu düşünmekteyim.
Burada
Bayezid'den sonra Amasya'da duran, Amasya'ydı herhalde. Ee, yok Trabzon, Yavuz Sultan Selim, İkinci Selim, Sarı Selim ve Osman. Çift şeker, çift joker, çift cevap hakkımı kullanma söyleyemedim. Çift e, cevap jokerimi kullanmak istiyorum.
çift cevap jokerini kullanmak istiyorum. Son kararım.
Eğer mümkünse.
Son kararım.
Son kararım.
Evet, ilk cevabını alalım.
B. İkinci Bayezid. Son kararım.
İkinci Bayezid değil.
İkinci hakkım olan ikinci Selim. C. ikinci Selim. Son kararım. Aslında
Ve beş yüz bin lira değerindeki soruyu açıyoruz.